Yerlerden gelip aynı duygularla beslendiğimiz şairler diyorum kendimize. Şair olamasak bile en azından yolunda ilerlemeye çalışıyoruz. Halil Aydın kimdir? Halil Aydın Bursa Büyükorhan ilçesinin Özlüce köyünden doğmuş bir gariban bir çobandır işte. Yani yörük şair dediğimiz şair Halil Aydın affınıza sığınarak biz oluyoruz.
Yörük müsün?
Evet, yörük.
Eski yörüklerdenmiş, yeni değil. Manavmış aynı zamanda. Ne satıyorsun? Tarhana, bulgur falan var mı? Öyle mi? Tamam, varmış, onlardan da varmış. Efendim, Halil Aydın yine çok değerli yeminli jüri üyemiz tarafından, Neriman Keten hanımefendi tarafından çok büyük bir ödül vermişler. Ama ben Neriman Hanım'ı buraya rica ediyorum. Jüri üyemiz, şimdi ben sizden rica ediyorum. Halil Aydın'ı tanır mısınız, tanımaz mısınız?
Tanımıyorum. Tanımıyorum.
Diğerlerini tanıyor musunuz?
Hiçbirini tanımıyorum, tanışmadık.
Duydunuz mu? Hiçbirini tanımıyorum. Galip Kurdoğlu'nu?
Hayır, tanımıyorum.
Ben de seni tanımıyorum, olur mu yani?
Değerli dostlar, bakın Neriman Keten diyorum, Ankara'dan geliyorlar ve jüri üyesi, yeminli jüri üyesi Halil Aydın'ı tanımıyor. Tanımadığı halde ne vermiş?
Ankara'da mısın? Ben de oradayım.
Okuma sen. Sen okur musun hocam?
Ne vermişiz? Bakalım. Evet. Halil Aydın, üçüncülük.
Türkiye üçüncüsü. Türkiye üçüncüsü Halil Aydın. Kutluyorum. Var mı haberin? Bilgin var mı?
Hocam şimdi heyecan yaptım. Özür dilerim. Evet, ne diyeceğimi bilemiyorum şu anda. Evet, açtık. Türkiye genelinde bana yazmış olduğum şiirle üçüncülük ödülünü almama hak kazanmışım. Bunu da değerlendirmelerinde tanımıyorum ama şimdi Allah izin verirse huzurunuzda hep birlikte tanışacağız sevgili hocamla. Kendilerine de çok teşekkür ediyorum. Bizlere değer verdikleri, bizlerin yazdıklarını gayet titizlikle inceleyip bu şekilde ödüllerle bizi ödüllendirdikleri için çok çok teşekkür ediyorum.
Sıran geldiği zaman çağıracağım, bir şiir okutturacağım sana ama öyle bedava şiir okumak yok arkadaş. Ben bir bardak çaya razıyım. Hadi güle güle, işin rast gelsin. Hayırlı uğurlu olsun. Jüri üyesinin dediğini duydunuz mu arkadaşlar? Vallahi billahi tanımıyorum. Tamam.